Amerika'ya vizeyle geldin, yeşil kartla eşinle evlendin, şimdi de yeşil karta başvuru yapacaksın. Bu videoyu izlemelisin. Sadece I yüz otuz başvurusu sana Amerika'da kalma hakkı vermez. Diyelim ki turist vizesiyle Amerika'ya girdin, sana altı ay Amerika'da kalma hakkı verdiler. Sonra da yeşil kartla eşinle evlendin ve dedin ki hadi biz yeşil karta başvuru yapalım. Sen gittin sadece I yüz otuz gönderdin. I yüz otuz daha sonuçlanmadan senin de altı ayın doldu. Sen artık Amerika'da kaçaksın. Sana ayrılan zamandan fazla kalmış oldun. I yüz otuz onaylansa bile sen Amerika içinde I dört yüz seksen beş göndererek yeşil karta başvuru yapamazsın. Çünkü eşin yeşil kartlı. Amerika içinde yeşil karta başvuru yapmak istiyorsan statünü I dört yüz seksen beş gönderene kadar korumalısın ve çalışma izni gelene kadar kaçak çalışmamalısın. O zaman diyeceksin ki altı aylık süren bitmeden I yüz otuz ve I dört yüz seksen beşi aynı anda gönderelim. O olmaz mı? Olur ama I dört yüz seksen beşi göndermeden önce ilk önce vize bültenine bakacaksın. İlk önce U S C I S'e baktın. U S C I S diyor ki Aralık ayında Amerika içerisinden başvuru yapacaksan Dates for Filing tablosunu kullan. F iki A'yı buldun. Sadece burası C yazıyorsa I yüz otuz ve I dört yüz seksen beşi beraber gönderebilirsin. Eğer C değilse, başka bir tarih yazıyorsa mecbur ilk önce I yüz otuzu göndereceksin. Birkaç hafta sonra sana bir priority date verecekler. O tarih burada yazan tarihten önce olursa o zaman I dört yüz seksen beşi göndererek yeşil kart başvurusu yapabilirsin. Eşin Amerikan vatandaşı olmadığı sürece I dört yüz seksen beş göndermeden önce statü sona ererse Amerika içinden yeşil kartını alamazsın. Sen en iyisi bir avukata danış.